Detroit Become Human kaldığı yerden Connor ile devam ediyor. Hank.
Oh, hey!
Hank tarafsız.
Hey, how you doing?
Same old shit.
Plastic with you?
Only temporary.
Hey, Hank. How you doing, man?
Ready to sing.
Hey, listen, I got a shit
Teğmen Anderson ile barışmamız gerekiyor.
number 5 in the third. Lickety split. That filly's one hell of a chaser. You want to flutter?
Last shit hot tip you gave me set me back a week's wages, Pedro.
Come on, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong.
Yeah, right.
Tara. Senden başlayalım. Doğum tarihi <clears throat> 25 Ocak 2005. İşsiz, sabıka kaydı, yasa dışı kumar dolandırıcılık. Pedro Ebdar. Gary Case. Doğum tarihi 3 Aralık 1988. İş yeri sahibi. Adli sicil tutuklanmaya direnme, hijyen yönetmeliği ihlali. Lieutenant Anderson'ı da araştıralım. Hank Anderson. Teğmen Hank Anderson doğum 9 Haziran 1985. Polis teğmeni, sabıka kaydı yok. Başka nelerimiz var? Detroit Gıda Hijyeni ruhsatı. Ruhsat süresi doldu. 20 Mayıs 2031'de dolmuş. Yenilenme reddedilmiş. 24 Temmuz 2031'de. Hijyenle ilgili sıkıntıları var. Bu iş yeri sahibi adı neydi? Jimmy miydi? Gary, pardon.
All right, I'm in.
Damn straight. Hey, you won't regret this.
Bu sefer Teğmen Anderson güvendi adamına. <clears throat> Lieutenant Anderson.
What is your problem? Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. <sighs>
I'm sorry for my behavior back at the police station.
Evet, incittiysem sizi, kaba davrandıysam özür dilerim.
I didn't mean to be unpleasant.
<laughs> You've even got a brown-nosing apology program. Guys at CyberLife thought of everything, huh?
Tabii, üstün teknoloji.
Here you go. Ah.
Hamburger 1680 kalori, lipidler 36 gram, karbonhidratlar 53 gram, su %53, tuz 2,2 gram. Evet. Biraz kalorisi fazlaymış.
Gary, I'm starving.
Don't leave that thing here.
Normal hamburgerden.
Oh, not a chance. Follows me everywhere.
Merak etme dostum, gidiyorum.
See?
Afiyet olsun. Enjoy the meal.
Enjoy your meal.
Thank you.
Bu arada ses kayması yok. Ben önceden söyledim.
Do you eat here often?
Most days. Gary makes the best burger in Detroit.
This morning, when we were chasing those deviants, why didn't you want me to cross the highway?
Because you could have been killed.
Evet.
And I don't like filling out paperwork for damaged equipment.
Anladım seni.
Is there anything you'd like to know about me?
Hell no. Well, yeah.
Anything. Anything. Heh, söyle.
Why do they make you look so goofy and give you that weird voice?
CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration.
Well, they fucked up.
Can I ask you a personal question, Lieutenant? Why do you hate androids so much?
I have my reasons.
Acaba ne?
Maybe I should tell you what we know about deviants.
You read my mind. Proceed.
We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion.
In English, please.
They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before?
Oyunun başı.
A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her.
So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me?
I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit.
Çok başarım var ya.
I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars.
Yani olur öyle şeyler. Orası kesinlikle doğru.
So what's your conclusion?
Çıkarımın ne? Çıkarımım ne? Soğuk, psikolojik içten. İçten.
I think working with an officer with personal issues is an added challenge, but adapting to human unpredictability is one of my features. I just got a report of a suspected deviant.
Evet, yeni bir vaka yakaladık.
It's a few blocks away. We should go have a look. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me.
Evet Hank. Alışacaksın. Androidlerle önceden ne yaşadım bilmiyorum ama bana alışacaksın.
Hey, Connor!
Connor.
You run out of batteries or what?
I'm sorry. I was making a report to CyberLife.
Well, do you plan on staying in the elevator?
No, I'm coming.
Geliyorum. Şüpheliyi sorgula.
What do we know about this guy?
Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap.
Oh, Christ.
Kuş tüyleri. Kolombiya Livak kaya güvercini.
If we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops.
İçeriye kuş mu girmiş?
Hey, were you really making a report back there in the elevator? Just by closing your eyes?
Correct.
Shit. Wish I could do that.
<clears throat> Open up, Detroit Police.
Anybody home? Open up, Detroit Police!
Stay behind me.
Got it.
Tamam. Understood.
Evet. Teğmen Anderson.
What the fuck is this? Ah, Jesus, this place stinks.
Evet. Burada çok kuş olduğundan dolayı haliyle FPS'e düşüyor. Hemen hızlıca bitirelim burayı. Apartmanı inceleyelim.
Well, looks like we came for nothing. Our man's gone.
Daha araştıralım. Belki burada saklanıyordur. Şüpheli yemiyor. O zaman Android olma ihtimali %70'e yükseldi böylelikle. Kuşlara karşı da bayağı bir ilgisi varmış. Aynen. Yabani hayvanları beslemeyi seviyor, değer veriyor.
I need some fresh air.
Analiz et. Poster köşesi %100 geri dönüşümlü kağıt. Yakın zamanda hareket ettirilmiş. O zaman bunun arkasında bir şeylik vardır. Silelim burayı. Bir defter. Şifreli garip yazılarla dolu bir deftere benziyor. Bundan kesin bir şey çıkar. Evet.
Found something?
I don't know. It looks like a notebook, but it's indecipherable.
Huh.
Daha fazla kuş, başka bir şey yok. Askeri ceket, ikinci el baş harfler RT.
RT. Probably initials.
Evet. Robert mı?
Put his initials in his jacket?
Rupert. Her şey olabilir.
That's something your mom does when you're in first grade.
Örnek. Neymiş? Evet. Robert değilmiş. Rupert'mış. Rupert Travis.
The driver's license is fake.
Ehliyet de sahte.
Cool. At least we didn't come for nothing.
Yani. RA9. İlk önce şuraya bakalım. Numune.
Model WB200.
Real books.
200 yazması lazım. 200 yazıyordu galiba.
Thought I was the last guy in Detroit to keep some.
Evet. Şahısımız belirlendi. Android LED'ini çıkarmış çünkü.
Its LED is in the sink.
Aykırı.
Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons.
Başka bir şey var mı burada? Baktığım kadarıyla şu var sadece. RA9.
Any idea what it means?
Çok yerde gördük bu RA9'ı.
RA9. Written 2,471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign?
Bir tür bir yaratıcı mı?
Looks like mazes or something.
Bir Mesih mi? RA9. Obsesif kompulsif yazılar. Tahta taburu yakın zamanda örselenmiş kuş dışkısı kalıntıları. Anlaşılan kalemle buraya bir şeyler yazmış aykırı. Şüpheli yakın zamanda buradaymış. Şöyle gelmiş. Buradan buraya takılmış düşmüş, bizim geldiğimizi öğrenmiş. Evet, buradan da odaya doğru buraya doğru gitmiş. Evet. Buraya doğru gitmiş.
Birdseed.
Buradan ya kaçtı ya da burada bir yerde saklanıyor.
Can't believe it.
Analiz et.
It's not just...
Parmak izleri yeni. Kuş dışkısı kalıntıları. Parmak izi yok. Yani androidler parmak izi bırakamıyor. Metal kanca yakın zamanda kırılmış. Yakın zamandaysa hala burada olabilir. Sürtünme izi yeni. Yeniden oluştur. Evet. Daha sonra buraya doğru gelmiş. Buradan kafesi devirmiş. Evet. Girişe doğru koşmuş. Ardından şuradaki sandalyeyi almış. Evet. Sandalyeyi aldıktan sonra da Sandalyeyi almamış. Direkt, direkt devirip zanlı buraya doğru kaçmış. Yani eğer hala oradaysa suçlumuzu bulduk.
It's actually feeding these fuckers.
Evet. Başka bir şey var mı bakılabilecek? Yok. Evet. Hemen olduğun yerden çık. Detroit Police. Detroit Polisi.
Goddamn fucking pigeons!
Bunun olacağı belliydi.
What are you waiting for? Chase it!
Tamam. Kanun namına dur. Oyun oynamak istiyorsun ha? Peki, senin kuralların olsun. Hızlanma riski kolay ama yavaş. Hızlanma riskli. Kanun namına dur. Bu işi daha fazla zorlaştırma. Daha güvenli uzun yol dengeli. Dengeli. Dengeli olsun. Temiz olsun. Doğrudan ama kalabalık. Daha güvenli uzun yol. Doğrudan ama kalabalık. Hop. Debeleneceksin yani ha. Lütfen, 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 lütfen. Ah. Kaçamayacaksın. Oh my god. Oh crap. Ah. Hızlanma riskli, daha güvenli uzun yol doğrudan ama yavaş. Ah, hızlanma riskli tercih ediyorum. Hadi. O.
Holy shit!
Yakaladım onu. Lieutenant. Az kaldı. Üçgen.
Hey, be careful, ass.
Affedersiniz. X. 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 Güvenli ama yavaş, doğrudan ama kalabalık. Doğrudan ama kalabalık. Bu işin suyu çıktı artık. Hızlıca yakalayalım. Ah. Pardon. Aa, önümü göremiyorum. Ah. Hank.
Hayatta kalma şansı %89. Canın cehenneme. Hank. Senden değerli değil. Sonra da yakalarız onu. Merak etme.
It's my fault. I should have been faster.
Evet. Daha hızlı davranmalıydım.
You'd have caught it if it weren't for me.
Arkadaş.
That's all right. We know what it looks like. We'll find it.
Evet, buluruz. Artık yüzünü biliyoruz. Modelini de biliyoruz. Buluruz.
Hey, Connor.
Evet.
Nothing.
Anlıyorum seni Hank. Anlıyorum. Bir şey demene gerek yok. Teşekkür etmem hali gibi bir şey. Rupert kaçtı. Olsun. Buluruz sonra bir daha. Galiba öbüründe de Rupert'ı yakalayacaktık. Bilemem. Bilemiyorum. <sighs> %70'ini tamamladık. Yuva. Evet. Devam et. 6 Kasım 2038. Marcus. Androidlerin gelecekteki lideri Marcus'tan devam ediyoruz.
Who are you?
Fugitives. Just like you. My name is Josh.
I'm Simon.
Josh, Simon, North.
North.
This is Jericho?
Jericho bu mu?
It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore.
And you knew that only an android could follow the trail, didn't you?
Only those who are like us can find Jericho.
If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key.
There's a place where we can be free. Find Jericho!
Evet. Orada küllerimizden doğarken androidlerden bir tanesi söyledi.
I don't understand. I thought Jericho was a place where androids lived in freedom.
We do live in freedom. It may not be what you hoped for, but here we have no master. We don't belong to anybody. I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did.
Waiting in the dark for something to happen? That's not how I see freedom.
Böyle hayat ilerleyemez. Özgürlük anlayışımız bu değil.
You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it.
You're safe here. You can stay with us as long as you want.
Teşekkürler.
Go and see Lucy. She might be able to help you.
Peki North? Teşekkürler söylediğin için. Gidip Lucy'yi bulalım.